Günaydın. Sabah on ve biz gene yollardayız.
Ve pembe flamingoları görmeye gidiyoruz.
Evet. Normalde.
Orada da üç yüz, üç yüzden fazla veya üç yüz değişik kuş çeşitleri var.
Evet.
Biz ama bir kuş için gidiyoruz. Ve pembe gölünü görmeye gidiyoruz.
Voy a llevarme nada, han llegado gusto y gusto. La vida pronto.
Geldik. Hemen o arkada otobüs duruyor. Dedi bir saat dörtte geliyormuş tekrardan. Yani biz dörtte kadar buralardayız. İner inmez zaten e, burada motorculardı. Ben daha çok taksicileri bekliyordum. Biz sizi götürürüz, götürürüz. Muy bien, muy bien, mucho flamingos dediler. Ama biz de yürümeye karar verdik biraz. Daha iyi görürüz. Ve bir bakalım tam olarak neyin nerede olduğunu bilmediğimiz için bu kararı aldık. sekiz kilometreymiş. sekiz kilometre ne ki? Tabii ki yürürüz.
Saat zaten dört saatimiz var.
<laughs> Aynen.
Çok güzel.
Bize bir fiyat bilgileri verdiler. Diyor ki iki motor, iki guide, kişi başına üç yüz. Nerede duracaklar, bunu yapacaklar şöyle böyle. Ee, biz de dedik biz istemiyoruz, yani sadece flamingoları görmek istiyoruz. Ee, ve biz motoru bize kiralasınlar. Dedi tamam o zaman ama guide kesinlikle gerekiyor. Yine iki motor yola çıkacak. Bir guide olduğu için o zaman beş yüz. Biz de dedik tamam biz düşünürüz. Şimdi biraz yürüyeceğiz. Köyün içine giriyoruz. Bakalım bu köyde neler var.
Aynen.
Bir de daha yeni um, o resim çektiğimiz yerde bir giriş var. O pembe gölün olduğu yerde.
<laughs> Aynen.
Girişte de iki yüz peso sadece o bildiğiniz dümdüz yoldan gidiyorsun. Yani gölün değişik yerlerinde değişik bir pozisyon alabiliyorsun. Oh.
Bir de seni şuna çıkartıyorlar. <laughs>
Kadın diğer şey, aynen şuranın üzerine. Kadın o gölde yürüyüş yapmak çok güzelmiş gibi bir şeymiş gibi. Diyor ki tamam buraya çıkmak çok güzel değil ama orada yürümek çok güzel. Çok saçmaydı. Yani sen güzel bir fiyat, düzgün bir fiyat yapsa ki insanlar girsin. Çoğu kişi geliyor orada resimlerini çekiyor gidiyor.
Aynen.
Yani içeri girip ne yapacaksın?
Ha.
Sí, pero hay guías, ahí hay guías.
No, it's muy caro problems. Walking.
De aquí, derechito, de aquí.
Okay, muchas gracias.
Pase por acá, puede pasar.
Gel bir çıkalım oraya. Gel ben sana daha güzel bir tur yaptıracağım gel. Günün sonunda pert olursun. <laughs>
Günün pert olmaya geçti mi yetişti. Ben yürümekte problem değil benim için. Yürümeyi seviyorum sonuçta. Sadece o dört otobüsüne yetişmemiz lazım. O son otobüsümüz. Biz planımızı yaptık. Köye girdik, çıktık, yola çıktık. Yolda sanki köpekler bize havladı. Üç tanesi uzaktan geliyordu. Biz korktuk. Bir de kimse yoktu orada. Ve yolu, yönümüz doğru muydu da bilmiyorduk. <laughs> Sonra geri döndük ve şimdi ilk geldiğimiz yere geldik. Yani otobüsten indiğimiz yere. Arabaya anlaştık. üç yüz pesoya ikimiz birlikte gidiyoruz.
üç yüze kadar kendileri düştü. Biz de kafamızdan diyorduk dört yüz, üç yüz iyi olur gibisine.
İki. Ama biz motora dört, biz motora dört yüz demiştik.
Yeah.
Şimdi de arabaya üç yüz iyi. Araba daha uygun çünkü motorda iki kişi seninle gelmek zorunda ya. Bence araba hatta daha iyi oldu bence.
Yeah.
Pembe flamingoları görmüş bulunuyoruz. Boyunları nasıl da? O arkada otobüsümüz dörtte kalkacak. Daha zamanımız var. Bizi adam plajda bıraktı ve plaj çok güzel.
Maybe, maybe
Ben internette okumuştum gemiyle tur yapabiliyorsun diye. O da burası.
Flamingoları görme sezonu en çok olduğu zaman üçüncü ay ile altıncı ay arası. Ama onun dışında da oluyorlar ama çok olmuyorlar. Bizim videolarda iyi kötü gözüküyordu. Bayağı vardı aslında.
Ve bir bebeğimiz var.
Kaşığını çıkarsın. <laughs>
Dön. Dön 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 dön. Ne Spaß. Kapat.
Bak onların arabası.
Yediğimiz restoranın arabası.
Hola. Biz çok tatlı bir insan bulduk.
Evet, bize her şeyini anlattı. Mexico City'de kalmışlar ve bir tane karavanda yaşıyorlarmış. Yani karavanla gezmişler ondan önce. Çocuk, çocuğu olmuş. Sonra Mexico City'de kalmış ama orası çok tehlikeli olduğu için orada çocuklarını büyütmek istememiş. Karavanları çok ucuz diyor. Ben kendimkini o zamanlar beş sene önce bin beş yüz euroya aldım. Ee, ve üç çocukla gezmişler. Kocası, kendisi, üç çocuğu. Bazen otellerde, hostellerde kalıyorlarmış. Genelde de işte arabasında ama o zaman evlere yakın yerlerde yatıyorlarmış. Ki böyle etrafı görebilsinler ve insanların içinde olsunlar. Ve biz de şimdi bir soracağız ona. Biz e, Chiapas'a kadar gitmek istiyoruz. Bize ne önerebiliyor diye. Biz Tizimin'e geldik tekrardan. Ve e, yarın için biletlerimizi de aldık. Yarın Valladolid'e gidiyoruz. O önceki yerde bir kadın bize işte orayı önerdi. Orada zaten cenotler çok var. O göller. O mağaranın içindeki göller. Ondan oraya gitmeye karar verdik. Hem onları görürüz hem de orada biraz daha bir tık daha uzun kalabiliriz. Yani saat öğlen ikiye aldık bileti. Ado şirketi gidiyor. Hmm, otuz üçtü herhalde. Kişi başına yani altmış altı pesoya gidiyoruz. Çok uygun. Şimdi de eve doğru gidiyoruz. Yolculuk ev.